Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda akademik düzeyde çalışma yapabilecek arkadaşların işine yarayacağını düşündüğüm fonksiyonları derledim ve inşallah bu video ile birlikte GeoGebra'da giriş alanında karşımıza çıkan tüm fonksiyon çeşitlerine değinmiş olacağız. Bunlar sonuncusu. Ben bu fonksiyon çeşitlerinin tamamını GeoGebra'nın kendi sitesinde şu başlıkta yayınlanmış olan sayfadan aldım. Tüm kısa yollar sağ tarafta gördüğünüz gibi. Fonksiyon çeşitleri de yine burada sol tarafta yazıyor. Ayrıca bazı fonksiyonlar için de kısa yollar atanmış. Mesela beta fonksiyonu, gamma fonksiyonu, zeta fonksiyonu, Gauss hata fonksiyonu, digamma fonksiyonu, poligamma fonksiyonu, sin integral, cos integral ve exponential integral, exp integral diye geçiyor bizim dosyamızda bunun ismi. Giriş alanına beta yazalım. Beta yazdığımızda tek değişken isteyen bir komut karşımıza çıkıyor ama tek değişkenli yazarsak hata verir. Beta fonksiyonu çift değişken gerektiren bir fonksiyon. E, belki çeviri sırasında burayı düzeltmeyi unutmuş olabilirler. Gamma fonksiyonu da mesela çift değişken gerektiren bir fonksiyon. Bunda x ve x kare değişkenlerini kullanalım. Şöyle. Zeta fonksiyonunda sorun yok. Tek değişkenle yazılabiliyor. Yine Gauss hata fonksiyonu da tek bir değişkenle ifade edilebiliyor. Digamma fonksiyonu için de durum böyle. Şöyle. Poligamma fonksiyonu bir adet sayı bir de değişken istiyor bizden aslında ve sıralaması da önce sayıyı sonra değişkeni yazmak gerekiyor. Başka türlü bu fonksiyonu ifade edemeyiz. Yani burada altta çıkan kısımda tek değişken istediğini görüyorsunuz. Yani buna aldanmayın. Dediğim gibi çeviri sırasında oluşmuş hatalardan kaynaklanıyor olabilir. Şöyle bir değişken ve bir fonksiyonla birlikte çizimi yapmış olduk. Buradaki gibi uygularsanız, yani tek bir değişken mesela, hata vereceğini kendiniz de görebilirsiniz. Sin integral, cos integral ve son olarak exponential integral. Evet, tamamını çizimini yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.